Hepsi arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Oyunda Beşiktaş'ı öne geçirmişti.
Bugün sizlerle birlikte Enes'in Enes'in versiyonunu oynayacağız.
doksan artı birde Mersin
Versiyonunu oynayacağız işte. Başlayalım. Daha fazla daha fazla uzatmak istemiyorum.
Lider Galatasaray Beşiktaş e, eğer maç bu sonuçla biterse on yedi puanla alacak.
Başladık. Bu ne amına? Bok gibi renk var. Deutsch and Sweet. Böyle.
E, tabii Beşiktaş bay haftasını e,
Hayvan gibi yere basıyoruz ya.
maç eksiği var.
Aa, ben bu oyunu hatırlıyorum baba. Ben önceden bu kapıyı açamıyordum baba. Burada üç saat böyle de mal mal bir şey e, arıyordum.
Emirhan Topayla karşılanacak.
Burada sıvalı işgaller var. Bu kim amına?
Biraz kötü
Bir de push kapıyı ittir diyor. Bu dede, dede iki, dede üç, amca bir, amca neyse.
Mücadelesi var. Şener Şener diyor. Hakemi Muhammed Ali Metoğlu. Yavuz'un yetmişli bir pozisyonda. altıncı dakikada geride kaldı efendim.
Gir şuraya. Evet. Aa, geldi göt.
Beşiktaş on yedi puana geldi. Galatasaray'ın yirmi iki puanı var. Haftayı bay geçen e, Fenerbahçe
Aa, nasıl geliyor ya? Geliyor.
efendim.
Aa, gidiyor, tamam.
Gökhan Hoca'nın
Neyse biz buradaki odaya girelim abi.
bugün neler oldu? Konya Eyüp iki bir. Konya kaç e, Samsunspor Karagümrük'e bir bir oynadı.
Aha, geldi göt.
üç bir yaptı. Ve saat on dokuzda başlayan, aynı saatte başlayan e, maçlarda az önce de bahsetmiştim Gaziantep Beşiktaş bir bir tamamlandı.
Nerede? Lan ça tamam tamam çık artık ya.
Galatasaray'la Corendon Alanyaspor'u bir sıfır yendi.
Ne oluyor?
Galatasaray yirmi iki, Samsunspor on sekiz, Beşiktaş yirmi, Fenerbahçe on altı puanda. E, puan durumu şimdi ekranlara gelecek. E, sizler de göreceksiniz. E, Galatasaray ve Samsunspor'un sekizer, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin yedişer maçı var.
Buraya gelme. Size bak vereceğim.
Bay e, olayı maalesef belli haftalara takımların hepsi bay haftasını geçene kadar biraz ciddi zorlanacaklar.
Bak yöntemi. Ama burada değil ki. Bak işte, ama geliyor galiba. Bak işte geliyor. Bu gelmiyor. Ya dalga mı geçiyorsun ya?
Vurgulamak lazım. Tamamlandı.
Bu oyun gerçekten benimle dalga geçiyor. Nasıl geliyor?
Mutfak var. Levent abi seninle başlayayım. Kolay olmadı. bir sıfırlık skor.
Gelmiyor zaten.
Güzel ardından e, işte Kasımpaşa'nın üç sıfırdan anladığım kadarıyla biraz tansiyonu yükseltmiş.
Bu. Oyun gitti. Ha, gitmemiş, tamam. Ben niye sıçıyorum?
E, ama bugün baskılı başlayan, oyun bulduktan sonra özellikle ikinci yarı biraz Alanya takımının da hani çok bir aksiyonu olduğunu söyleyemeyeceğim.
Bu oyun bende bayağı dalga geçiyor. Şöyle şuna bak. Bok gibi rengi.
Bir şey sıkıntı yarattığını ama kolay olmadığını söyleyebilirim.
Bu Buran.
Sen nasıl gördün?
Şimdi altmış dakika bölümü üzerinden Galatasaray'ı değerlendirirsek
Ne oldu? Aa doğru lan, biz zaten ne? Anahtarı almıştık.
iç sahada daha çok fazla topa gitmeden Neci Ertuğrul'un yıldızlaştığı bir maç.
on beş. Aa.
Çok önemli Mourinho sezonun maçta geçirmiş oldu. Tabii Ferdi Hoca, bunu geçen gün yayında da söylemiştim. Benim kırk iki futbolcularım var.
Gelsene.
O da bunu yapmış.
Ve niye hala yorun diyor.
Ama Salih'in girdiği, Muslera'yı Rigas maçının ilk on birini sahaya sokmuş oldu.
Ha salak gelemiyor.
Futbolcular e, altmış dakika oynuyorlar.
Gelemiyor göt.
Bir sürü güzel golü var.
Gelecek sanmıştım, gelmedi.
E, final paslarında Salih'in pası da çok önemli. Bak, e, baş şeyin Amrabat'ın e, Fenerbahçe'de Tadic'e attırdığı gol. Rigas maçında e, Davinson Sanchez'e yine Yunus'a attırdığı gol. Salih'in yine bugün attırdığı gol.
Yok.
üç gol, üç tane nefis gol oldu. E, e,
Torbayı aldığımızda Fox çekme sesi geliyor. on sekiz. Bu da on dokuz artık. Nasıl? Aman koyayım, ekran tak diye gidiyor ama. Gelme. Aman koyayım, geliyor.
Alanyaspor'a geçtiğinde yani bu Mourinho'nun anlayışı içerisinde biraz fazla geriye çekildiler.
Geldi.
E, çok dikkatsiz hareketler yaptılar.
Ah.
Bu pozisyonda ama
Yarım saat dolaştık. Geldi. Bakalım nerede? Gelsene be. Gelsene kanka. Gir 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 gir. Bu niye gelemiyor bu ya? Gel. Gel. Ay taşak geçme benimle. Gel. Lan!
bence Galatasaray sezonun en önemli
Lan siktir git, nasıl?
kritik maçta. Çünkü altı kazanmışsın, bir beraber, iki sıfırdan iki ikiye gelmişsin.
Ya abi yürü git, nasıl içeri girebiliyor bu?
Bu sezon bu maçı almak niye Galatasaray'da?
Neyse. Bu arada içeri girme varmış.
Ama tabii e, büyük takım bu tür maçları oynarken e, sakin olmasını bilmeli diye düşünüyorum.
Sensitivity. Full amına koyayım. Ne oluyor lan?
Çünkü biz ne kadar son beş yılda Yunus'u Mourinho'da
Abi oyun bayağı bozuk. Anahtar açma.
Burada da çok stresli, çok eleştiriliyor.
Oo.
Ee, belirtmemiz gerekir.
Bu sensitivity dedik, neden bu kadar az geliyor lan?
Bir de sosyal medyada yüz yirmi bin kişilik bir hashtag açılmış.
Şöyle yapsak.
Bu Galatasaray taraftarının olduğunu düşünmüyorum.
Dönmüyor ki.
İşler oluyor. Enteresan işler oluyor.
Ama şöyle yapsak döner.
Onun dışında yani basit bir oyuncu gerçekten e, Galatasaray'ın önümüzdeki haftada ciddi bir
Yarrak. Ya al şunu. Al.
olması. Galatasaray'ın içerisindeki bazı siyaset insanları e, gereksiz yere sıkıntıya
Yarım saattir basıyoruz, alınmıyor ya. Bir tane. Burada bir sik yok.
Galatasaray Galatasaray olanlar gereksiz yere bir sıkıntıya Ben Galatasaray'ı biliyorum ama söylemeyeceğim.
Anahtar çıksın. Evet. Anahtar bir de böyle havada kalıyor buna.
İşin gerçeği şu, çok ayıp ediyorlar. Çünkü onlar da bu sıkıntıları geçmişte yaşamışlar.
Ananız.
Bu kadar.
Koşma var.
Peki bir yandan
Böyle koşabiliyoruz.
Başkan Sarı Kırmızı taraftarları
<laughs> Evet bakalım buraya. Yukarı çıkabiliyormuşuz.
Mutlaka konuşulacak şeyler spordan sonra.
Aha geldi.
Kesin. Şimdi bir haber geldi bana. E, muhabir arkadaşlarımızdan teyit alalım. Semih ısınıyor.
Çık tamam hadi çık.
Evet. Semih ısınırken
Yarrak gibi geliyor ya.
arkadaşlar siz de Furkan'la konuşursanız Mustafa Hekimoğlu oyuna girince Semih bir baktım bulanık çıkmıyor.
Gelme.
Sonra da maç bitince
Geldi sandım. Ha be.
bir şeyini eksik görüyorum. Ama Semih'in şans bulmaması
Ah be, bayağı iyi hatırlıyorum.
e,
Şu göt. Al şunu. Geldi göt. Nerede?
Royal Van Bronckhorst hafta içindeki Avrupa maçından sonra da e, yani taraftarla bir polemiğe giren bir teknik adamın ya da bir futbolcunun ben hiçbir zaman e, yara almadan çıktığını görmedim.
Al. Bir dakika.
Ne oluyor? Neden bir e, saha içinde zaten
Yarrak gibi. Oyunu o kadar siklememişler ki şu müziği artık değiştirmiyorlar.
derbide Bence saha içi bence. Şimdi Levent abi bazen gazetenin yazıları atılıyor ya, geç geliyor.
Nerede hayvan? Madem niye o zaman burada?
Evet. Şimdi bu maç için eğer gazete yazı yazdırsan offside'e geç. Neden onu da yazdıracaksın. Çünkü yazının o saatten sonra değişiyor.
Ananı sikeyim geldi.
Programdayken falan o yazıyı değiştirme imkanı lazım.
Bu ne amına, bu ne amına koyayım be. Her şimşek çaktığında geliyor amına bu.
İkinci tarafı Selçuk Hoca'ya maçtan sonra Selçuk da genel
O ne? Aşağı düşme mi var?
orada bir e, savaş verdi. Evet, yani pozisyonları buldu.
Mesela şöyle.
E, Beşiktaş takımını sahasını kilitledi. Yani bekliyorsun, her gol yemeyi bekliyorsun.
Ananı sikeyim aşağı düşme varmış. Bu arada E S ilk defa eski sürümden önceden
O da aynı şekilde yani oyuncularını mağlup olup kötü
işgal. Bu benim dedeme benziyor buna.
seviye bir iki üçe katlandı.
Yine aynı fotoğraf ya.
Beşiktaş tarafına gelecek olursak, Beşiktaş tarafından konuşacak çok şey var.
Bak şuradakine bak. Şuradakine bak. Burada siyah.
yirminci dakika Paulista'nın sakatlığı, defansta oyuncu değişikliği.
Ananı sikeyim geldi. Ya gir. Kapılar ahır kapısı amına.
Dediğim bir adam senin defansını alacak resmen.
Bir dakika.
Yani Mert'le en az üç tane pozisyonunu hatırlıyorum ben karşı karşıya.
Ben
Tabii, birebir.
ya niye biz giremiyoruz?
Birebir pozisyonlar çıkarttı. Mert Günok yine bugünün adamı yani. Beşiktaş maçın şu şekilde bittiyse.
Bu arada aşağı düşe, düşmek istiyorum.
Beşiktaş sezona başladığı zaman skor tutan Galatasaray maçıyla başladı. Gene defansı biraz daha önde kurdu.
Ya çık.
O önde
Ya ahır kapısı ya.
arkada iki tane offside'dan dolayı pozisyon verdi. Gerçi Galatasaray offside'da kaldı ama offside'da kalmayan takımlarda Mert'in eline bakıyorsun artık.
Ot ahır amına.
E bunu çözmüyorsun. E Paulista bir hareket yaptı. Aynı pozisyonda sakatlandı.
Koş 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 koş.
Gir gir. Oh. Ananı sikeyim. İlk defa böyle git. Oy, hard modda. Hard mod, hard modda. Ananı sikeyim. Hayat mı baba? Böyle kaçabiliyormuşuz. Kaçtık mesela. Amına koyayım.
Semih açısından da düşündüğüm zaman kolay değil.
Yaratık içine mi girdi?
Tabii ki profesyonel futbolcu. Yani çıkıp işini yapacak ama kolay değil.
Gelme. Allah seni ne yapsın?
Teknik adam ben burada maç açısından söylüyorum.
Gelme. Geri zekalı gelme.
Semih
Gelsene bir. Buraya gelebiliyor mu? Nah gelir. Nah gelirsin. Ananı sikeyim giriyor. Gir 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 gir. Tamam. Çık tamam. Peşinden gideceğim. Peşinden gideceğim. Tamam. Çık tamam çık çık. Lan tamam çık. Şimdi öyle koşarak hayvan gibi koşarak gideceğiz. Bas bas bas.
Topu çevirip
Ananı.
bitirmeye çalışıyor. Biz yani Beşiktaş takımı dakika seksen yedi hoca bir değişikliği yapıyor. Kimin nerede oynadığı belli değil. Takımın bir düzeni yok. Kaç tane stoper sahada? dört tane, beş tane stoper sahada. üç tane defansif oyuncu sahada. Top alıyor. Sağdan ortalıyor, soldan ortalıyor veya kalede karşı karşıya kalıyor. E bunları ortaladığı zaman
Ananı sikeyim. Ya nasıl olur?
puan mı var, kazanılan bir puan mı var? Onu da sorgulaman lazım. Hoca açısından, hoca maçtan sonra konuştu, seyirci açısından rahmetli başkana gitti Levent.
Amına koyayım.
Süleyman Seba gitti.
Abi korkudan şu an baygınlık geçirdim.
Eyvallah, iyi giderken herkes eyvallah. Takım başkanları biraz daha açık olacak bunlara eleştiri açısından söylüyorsun.
Ananı sikeyim. Ne oldu lan öyle?
Çünkü çıkan
Atlayayım dedim aa diye çıktı karşıma.
anda yaptığın değişiklikler açısından çok
Arkadaşlar sakın sakın videoyu gece izlemeyin.
Peki e, Semih'le ilgili
Altınıza sıçarsınız. Neyse görüşürüz, bay bay.